Merhaba, ben Sevil Gümrükçü.
Merhaba, ben Veli Karadeniz.
Yeni bir sigorta sektör bülteninde daha karşınızdayız.
Sevil Hanım, kaçıncı bülteni sunacağımızı biliyor musunuz?
15. bülten oldu sanıyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Quick Sigorta eğitim yatırımlarına devam ediyor. Geçtiğimiz hafta sigorta sektörü hiç durmadı, sürekli aksiyon aldı. Dolayısıyla biz de hiç durmadık. Haftanın ilk iki günü Quick Sigorta ile Gaziantep'teydik. Quick Sigorta eğitim alanında Türkiye'ye örnek olacak yeni bir projeyi daha Nurdağı'nda hayata geçirdi. 6 Şubat depremlerinden sonra protokolü imzalanan Mahmut Erdemoğlu Tarım Lisesi ve Mine Erdemoğlu Öğrenci Yurdu'nun temelleri atıldı. Ve bizler de bu örnek eğitim projesinin şahitleri arasında yer aldık. Sevil Hanım, siz sahada bölge acenteleriyle yoğun röportajlar gerçekleştirdiniz.
Evet.
Aynı zamanda siz de bir acentesiniz. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Tabii. Özellikle 6 Şubat depreminden sonra Gaziantep'in en çok hasar alan ilçesi Nurdağı'nda okulların da yıkıldığını varsayarsak, tarımla da geçinen bir ilçe Nurdağ, çok iyi bir fizibilite yapıldığını gördüm Quick Sigorta tarafından. Acente arkadaşlarımın da gözünde tarım lisesi yatırımının ve özellikle yurt yatırımının ne kadar güzel ışıltılara neden olduğunu gördüm. Acenteleri oldukları Quick Sigorta'nın sadece sigorta şirketi olarak değil, ülkenin ihtiyacı olan eğitim yatırımına katkıda bulunan bir şirket olması acente arkadaşlarıma çok büyük bir gurur vermişti. Özellikle Ökkeş Gün'le yaptığımız röportajda, ki Ökkeş Bey de aynı zamanda komite başkanı Gaziantep ilinin, okulun yapılmasının yanında yurdun olmasının önemini belirtmesi beni çok etkiledi. Çünkü köyler birbirine uzak ve çocuklar taşımalı eğitimle ne yazık ki okullara gidebiliyorlar. Yurdun olmasından dolayı modern tarım eğitimi alacak çocukların o yurtta kalarak eğitim hayatına çok daha güvenle başlamaları, ailelerinde yurda göndererek büyük büyükten kurtulmaları özellikle vurguladı Ökkeş Bey. Ben Quick Sigorta'ya bu anlamda yeniden, yeniden, yeniden teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler Quick Sigorta. Aynı gün iki büyük zirve. Gaziantep'ten döner dönmez iki önemli zirvede bulduk kendimizi. 2025 Bankasürans Zirvesi ve 2025 Mobilitenin Geleceği Zirvesi. 2025 Bankasürans Zirvesi Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark ve InsurTech Hub ev sahipliğinde gerçekleşti. Zirvede bankasürans alanında gelişim, değişim ve dijitalleşme ele alındı.
2025 Mobilitenin Geleceği Zirvesi'nde ise otonom ve elektrikli araçlarda sigorta konusu masaya yatırıldı. Sigorta sektörünün otonom ve elektrikli araçlardaki her türlü riske teminat vermeye hazır olduğu vurgulandı.
Bina tamamlama sigortası konut ve kentsel dönüşümde mağduriyetleri önlüyor. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Uğur Gülen yaptığı açıklamada bina tamamlama sigortalarının son dönemlerde sigorta sektörünün sunduğu en önemli ürünlerden bir tanesi olduğunu söyledi. Gülen, bina tamamlama sigortası vatandaşların risklerini minimuma indiren ve kentsel dönüşüm projelerine olan güveni arttıran çok önemli bir güvencedir dedi.
Referans sigortaya trafik için yeşil ışık yandı. Kiler Holding'in satın aldığı Türkiye'nin en eski sigorta şirketi Generali Sigorta, referans sigortaya evrilmesinin ardından sektörde büyük bir sıçrama yaptı. SGDK, gerekli şartları yerine getiren referans sigortaya trafik sigortası ruhsatı verildiğini duyurdu. Tabii bu ruhsat durup dururken verilmedi. Bunu da Referans Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Kiler'in yapmış olduğu açıklamalarda görüyoruz. Kiler son yaptıkları yönetim kurulu toplantısında 1 milyar 200 milyon lira olan öz sermayelerini 2 milyar 200 milyon liraya çıkardıklarını açıkladı. Genel Müdür Oğuz Karahançer de her branşta iddialı olduklarını vurguladı.
Hayırlı olsun diyoruz referans sigortaya.
Evet.
Şimdi deniz sigortalarını da ilgilendiren bir haber var önümde. Müsilaj sigorta maliyetlerini de arttırıyor. Marmara Denizi'nde görülen müsilajın makine ve motorların soğutmasında deniz suyu kullanan gemilerin filtre ve motor aksamlarına zarar verdiği bildirildi. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Sarı gemilerin boyalarını etkiliyor, bakım maliyetlerini arttırıyor, seyir sefer hızlarını etkiliyor. Dolayısıyla sigorta maliyetleri artıyor. Bu yüzden çok ciddi ekonomik kayıplar söz konusu dedi.
AXA Türkiye sürdürülebilir finansal sonuçlarını açıkladı. AXA Türkiye 2025 Acente buluşmaları kapsamında AXA Türkiye'nin 2024 yılına ait finansal sonuçlarını ve sigorta sektörüne yön verecek yeniliklerini paylaşmaya devam ediyor. 5.7 milyar TL'lik ödenmiş sermaye ile sektörün güçlü oyuncularından biri olduğunu bir kez daha gösteren şirket, sermaye yeterlilik oranını %150,5 seviyesinde tutarak sürdürülebilir ve karlı büyümesini devam ettirdi. Yangın sigortalarında yoğunlaşarak üretim faaliyetleri ve artan müşteri portföyüyle aktif müşteri sayısını 3.7 milyona, yaşayan poliçe adedini ise 5.4 milyona yükseltti.
Evet.
DASK Depreme Dayanıklı Bina Tasarımı Yarışması'nın şampiyonu İstanbul Teknik Üniversitesi. Doğal Afet Sigortaları Kurumu tarafından 8. kez düzenlenen Depreme Dayanıklı Bina Tasarımı Yarışması'na bu yıl Osmanlı Arşivleri ev sahipliği yaptı. 14-16 Mayıs tarihlerinde düzenlenen yarışma bir kez daha üniversitelerle yoğun ilgi ve coşku içinde tamamlandı. Dayanıklılık testlerinde en başarılı performans gösteren İstanbul Teknik Üniversitesi ekibi öğrencileri Armoni Otel Termal projeleri ile birinci oldular. Bu haberle Sigorta Sektör Bülteni'nin sonuna geldik. Haftaya yeni gündemlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sigortamnews'u takip etmeye devam edin.
Hoşça kalın.